Canlarım selam. Neredeyiz? E, omzumuzda el bezimiz. E, neredeyiz? Mutfağımızdayız, evimizdeyiz. Evimizin kadını, çocuklarımızın anasıyız değil mi? Zaten öyle kodlandı bize. Evinin kadını, çocuklarının anası ol. E, bizim toplumda büyük kodlardan bir tanesi bu değil mi? Türk filmlerinde bile böyle böyle geçer. İşte bütün bunlar, e, direkt konuya girdim valla. Direkt bütün bunlar işte bizim bilinçaltı, e, bilinçaltımızı programlıyor aynı zamanda. Hem çocuklarımızın anasıyız, hem mutfağımızda yemeğimizi yapıyoruz, hem kendimiz olmaya çalışıyoruz, hem bir taraftan çalışma hayatında eh, var olmaya çalışıyoruz. Elhamdülillah işte hepsini bir şekilde yapmaya çalışıyoruz ama e, sadece birisi değiliz. Hepsini bir şekilde elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. E, dün e, Kastamonu'dan dönerken yolda bir kardeşimle tanıştım. Sohbet ede ede geldik. O da bir doktormuş. Selam olsun buradan ona, belki dinler. Öyle kadın olmak üzerine de konuştuk falan. Yani şimdi kadınların e, hayatı eskiye göre daha zor. Kadın olarak bizlerin hayatı neden daha zor? Çünkü bizim annelerimiz eskiden e, çalışmıyorlardı. Çoğu yani çoğu çalışmıyordu. Çalışan vardı ama kadınların çok büyük bir kısmı çalışmıyordu. E, dolayısıyla evinin işini de rahat rahat yapıyordu. Çocuklarına da bakıyordu, büyütüyordu, emziriyordu, yapıyordu. E, işte komşuluk ilişkileri de daha e, fazlaydı. İşte akrabalık ilişkileri de daha canlıydı. E, gitgeller daha fazlaydı. Evet, e, ama ne oldu ondan sonra? İşte zamanla beraber evet kadınlar da çalışma hayatına atıldı. İşte bizler elhamdülillah okuduk, okumak üzere programlandırıldık, çalışmak üzere programlandırdık. Öyle programlandık biz. E, çalış, bir işin olsun, hani emekli ol, değil mi? Bunlar bizim programlarımızdı. Biz de bu programa göre hareket ettik. Yani güzel değil miydi? E, okumak da elhamdülillah çok şükür. Ben de bu şansa nail oldum çok şükür. Çalıştım. Bu da çok güzeldi. Para kazandım. Bu da çok güzeldi. Ondan sonracıma e, emekli oldum. Bu da çok güzel bir şey. Evet. E, ama e, şöyle bir şey var ki şimdi mesela Avrupa toplumlarına bakıyorsun ya da işte bizim dışımızdaki toplumlara baktığın zaman kadının yükü biraz daha hafif gibi. Yani bizim toplumda biraz daha ağır gibi. Yani biz, bizim annelerimiz ev işi yapıyorlardı, evlerinin kadınıydı, çocuklarının anasıydı. Evet, biz şimdi ilaveten bunlara ilaveten bir de çalışma hayatını da üstlendik. Yani hem evimizin kadını olduk, hem çocuklarımızın e, annesi olduk, hem iş hayatında var olduk.